Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Sizlerle beraber arabalara en son çıkan evi kazanıyor. En son çeken evi kazanıyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi fazla sıkmıyorum. Abone olursanız ben sizi severim.
Ya ne abone olması da onlar bizi kırmıyor.
Abone olun, beğenin.
Her gün biz söylemiyoruz, onlar abone oluyor zaten.
Teşekkürler zamanı için. Videoyu beğenin, abone olun, like atın, yorum yapın, paylaşın, takipte kalın. Arkadaşlar şu anda arabamız şöyle bir şey.
Volvo.
Volvo. Babamın arabası. Plakayı göstermeden şöyle. Heh. Ha, Volvo.
Plaka.
Okuma yazma öğrenin gençler. Şaka yap, şaka şaka. Şimdi oyun başlar. Sana sanki sen geç yaptın. Eğer bu videoya 500 bin yok, çok fazla. 50 bin like yok. 50 bin beğeni gelirse Zana'nın saçını pembeye boyuyoruz. İnanın bize arkadaşlar.
Pok boyarsın.
<laughs> Tamam. O boyamıyorsa ben boyarım. Kendi yüzümü tahta kalemlerle çak yapacağım. Eğer o da 50 bin like gelirse çak yapıp bıçak elime alacağım. Sokakta dolaşacağım. Çekme, çekme.
Çakı çakı çık değil çakı.
Haber nereden? Bana
Haber nerede ne?
Haber nereden? Avokadiyim. Avokado.
Arkadaşlar size söyleyeyim mi?
Arabayı temizledik.
Ne yapayım?
Vallahi arabayı temizledik.
Elini çekti, dur dur.
Böyle yaptım. Elim hala elinde ha, böyle yaptım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yoruma yazın. Yandım mı yanmadım mı? Yoruma yazın böyle diye. Elim böyleyken yanamam. Sonuçta hala elimde. Elim böyleyken yanamam. Arabayı anasını ağlattım.
El değiştirebiliriz ha. Kırdın abini.
Tabii ki de.
Ya bizi de çekti araba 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 araba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın içi çok güzel.
Başarıyor.
Miraç'ın bir tane babasının tırı vardı, biz ona bindik arkasında la 2 saat Antalya'ya gitmekle uğraştık. Kurdun abini. Şeker abinin kurdun abini.
Arabayı temizledik.
Arkadaşlar bakın arabayı temizledik.
Ödül ne biliyor musunuz? Söylüyorum. Ödül. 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 Tabii ki de 100 lira.
Hı?
Şaka yaptım. Ödül 10 TL.
10 TL.
Böyle yavaş yavaş şey olacak.
Bıçak bıçak. O sahte bıçaklar.
Yok yok. 10 TL. Yavaş yavaş arttıracağız ve büyük çılgın şeyler yapacağız. Mesela gizli yerleri gösterebiliriz. Bu videodan sonra yemin ederim bir sürü like atsanız, bir sürü beğeni, abone, yorum atarsanız gizli, yani bu şehirde dünyadaki bütün gizli yerleri, ama uzaklaşamayız. Bizim mahallenin gizli yerlerini ne?
Bizim yerlerimizi göstereceğiz. Bir şey olmaz sonradan. Dışarıda bakalım mı? Kim yapacak şimdi? Şöyle.
Dur ben.
Şöyle 2 dakika arkası. 8. Ananı.
Arkadaşlar şarjımız azaldı. İkimizden birisi kapatması gerekiyor. Onun için.
Ver ver. Kapatma. Biraz kalsın. Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar.
Plakayı çekme. Plakayı çekme. Plakayı çekme.
Plaka çekilmedi arkadaşlar, Real Madrid forması. Bakın burada ne yazıyor?
Ben çekelim.
Juventus.
Hiç şey gözükmedi. Sadece morluğu gözüktü.
Juventus. Bakın size okuyayım. Final maç 2000 Final maç 2017 Juventus vs Ronaldo.
Gölgemden gözükmüyor. Heh. Şu anda çok iyi gözüküyor.
Ronaldo var, Real Madrid FC. Bilmiyoruz ama ben bunu aldım. Stada gibi.
10 TL benimdir arkadaş. 10 TL benimdir.
Arkadaşlar pes ediyorum.
Anladın mı beni?
Pes ediyorum. Pes ediyorum.
Çok korktum. Gözükmüyor vallahi billahi ya.
Miraç.
Ha. Kim?
Şey gördüm orada vallahi maki. Allah maki bir var orada.
Boş ver lo. Bize ne? Hakikaten ha, bize ne?
Bitti arkadaşlar.
Başar. Lan! Ben kazandım. Ben Miro. Yağmurlu bir hava.
Ne yağmuru oğlum?
Bak. Ben Miro. 10 TL'nin sahibi oldum.
Hadi kapat Arkadaşlar görüşürüz.
5 dakika 17 saniye değil. 7 dakika 7 şarjı 7. Şimdi gizli yerleri göstereceğiz. Bu ayrı bir video olmayacak tabii ki de. Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video çektik. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bütün mahallemizdeki gizli yerleri göstereceğiz.
Ne mahallesi oğlum, sizin bahçe.
Başka yerleri de gösterebiliriz. İlk öncelikle gizli yerimizi gösterelim.
Miraç, ilk önce sizin o gizemli dükkanı gösterelim. Hani içindekiler vardı ya.
Dur, bekle, bekle. Bekle. İlk önce yerimiz bu. Burasını siz daha tanımıyorsunuz.
Arkadaşlar, buranın İçinde rogar var. İçine girirsen bir daha çıkamazsın.
Gizli yer.
Arkadaşlar videonun üçüncüsünde size çok korkunç bir yer göstereceğiz. Cinlerin olduğu yer. Böyle sanat galerisi gibi bir şey. Değil mi Miraç?
Evet. İkincisi gel o
Miraç freni aç, gidiyoruz.
İkincisi burada bir şey fark ettiniz mi? Niye burada bir sürü taş dizilmiş buraya? Burada bir çukur var, içinde neler olduğunu bilmiyorsun. Ayrıca da burası için de geçerli.
Miraç hadi fır şeyi aç, flaşı aç, gidiyoruz.
Flash açılıyor mu?
Açılıyor lan zaten bu.
Bakayım. Heh.
Nasıl açılmıyor?
Şey olduğu sürece video açılmıyor. Lan bu kameraya ne olmuş anasını ağlamış. He. Ayarlar böyle. Anladım arkadaş. Heh. Şöyle güzel.
İlk önce ver sen bir içeri gir bak.
Dur dur.
Bak oğlum belki cinler var.
İkinci bak yerimiz sonra şuranın arkası. Bir gireyim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Oğlum gir belki cin var.
Bismillah. Bismillah. Oh.
Oğlum gözüküyor mu?
Evet, çok pis güzel gözüküyor.
Arkadaşlar
Özellikle burası.
gördüğünüz gibi sanat galerisi demiştim size. Böyle bir resim var.
Aa dur. Bir videomda Elif arkadaşımız Elif 72 31 ne demiş ki? Elif Yağmur demişti ki abi Miraç abi lütfen benim için kız bir kırmızı turuncu ikisinin arası bir tablo gösterir misin takipçilerimize? Şu tabloyu alalım Elif için. Bekle bekle bekle. O üstüne çıkacak bak. Bekle ben buradan alayım. Oo. Bu ne? Turuncu demişti zaten. Turuncu kırmızı arası. Şöyle. Heh. Şöyle.
Burada bir tane daha var.
Elif kardeşim senin için bu. Sen istedin. Böyle bir kız.
Biraz bu da var çok güzel. Biraz bu da var.
Onu hiç kimse istemiyor ya. İsterseniz yoruma yazın. Yani.
Güzel bence.
Bir tutsana şunu. Bir tut bir şunu. Tamam bir.
Kardeşim.
Şu Elif için saklayacağız. Elif sen biliyorsun nerelisin. Ben biliyorum sen Adıyamanlısın. Doğru mu? Doğru. Şunu tut.
Arkadaşlar burada duş yeri gibi bir şey var. Hatta çok güzel. Nabe kurudane o neydi lan çöktü elim.
Şey yok lan. Hadi arkadaşlar.
Oğlum cin var lan kaç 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 kaç.
Ne sikeyim?
Kaç kaç.
Ölüm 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 ölüm.
Miraç'ı tuttu. Arkadaşlar, arkadaşlar Miraç da geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cin vardı orada. Size gösteremedik ama çok kötü birisiydi. Siyah birisiydi. Çok korktuk lan. Aa!
Oh. Daha size gösterecek çok gizli yerimiz var. Bu ağacın içinde de bir gizli yer var.
Gelin. Bir yer daha göstereceğim size. Oy.
Nereye gidiyoruz?
Gel. Geldik işte. Ben bir ara buranın içerisinde ne buldum biliyor musunuz? Tükal buldum. Tükal. Bir gizli yerimiz daha var. Göstererek mi orayı? Göstermesek mi? Evet arkadaşlar. 23 saniye kaldı videonun bitmesine. Bundan sonra